Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle zamanı hızlıca başlatalım. Bir de biraz boşta fabrikamız var ama yapabileceğimiz asker var mı? Evet, oyun boşta fabrikamız varken nedense askerlere tam vermemiş diyecektim. Şöyle reinforcement öncelik verelim. Ee, seksen beş manpower. Birkaç tümen üretebiliriz. Tank araştırıyorduk biz. Ne oldu? Tanklara aynen hafif hafif başlayalım. Dur. Biraz daha iyi tanklar nerede? bin dokuz yüz kırk altıda hazır olacak şu araştırma. En düşük seviye tankları üretip sonradan geliştirme yapmaya çalışabiliriz. Çok büyük bir sorun değil ama çok yapmak istediğim bir şey de değil. Motorize askerimiz var mı? Yok. O zaman kalsın. Şöyle motorize askerleri araştırmaya çalışalım. Motorizeye ne lazımdı? Atları açmamız gerekiyordu. O olmaz. Mekanize için ne lazım? Motorizeyi açmamız lazım. Süper. E şimdi gidip atlı araştır bana. Diyor ki motorize açasın. Yani bunu yapmamak lazım ama elimizde başka bir seçenek yok. Şöyle tepeye atalım. Tanklardan da önce olsunlar bari. Şimdi askerlerimizin buraya gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şu Romanya kısmını bu plandaki gibi hareket etmezsek battık. Yani biz batmadık da Almanya battı. Heh, Almanya yeniden kurtarmış bölgeyi. Çünkü Sovyet mekanize kuvvetleri iyice Polonya'nın içine giriyor. Zaten Varşova'yı da aldılar. Bizim Balkanlardaki yükü azaltmamız lazım. Burayı kırarsak Almanlar askerlerini Polonya'ya kaydırabilir. Bir de bir çıkartma gelmemesi lazım tabii ki. İtalya veya Almanya'ya. Onları kontrol edeceğiz. Yani savaşta en az askerle en çok işi yapmamız gerekiyor şu anda. Ama İnşallah oyun çökmez beş hızda giderken. bin dokuz yüz kırk beşin sonu arkadaşlar. Yani beş hızda her zaman oyun çökebilir artık. Yasalarda ne var? Heh, eğitim yasası geç. Şimdi Almanlar Polonya'yı hafif kurtardılar. Varşova'ya kadar gelmek üzereler. Ama olsun. Yani bizim Balkanlardaki bu işi çözmezsek burada ne yaptıklarının bir anlamı kalmayacak. Çünkü Sovyetler bayağı ilerlemeye başladı. Bakın Yunan kısmına daha fazla tank getirmişler. Şu bağlantıyı koparmamız şart. İlk birliklerimiz geliyor. Tamam. Birlikleri hemen sınıra göndermeyeceğim. Yani hemen görmesin Sovyetler. Çünkü gördükleri anda oraya asker yığacaklar. Biraz daha arkada kalsınlar böyle. Yeni eğitimde iki tane birliğimiz varmış. Bunları nerede bırakalım? Şöyle sınıra koyalım şimdilik. Hatta direkt Normandiya civarına gönderelim çıkarmaya karşı. Orada bir tane kolordu oluştururuz onlara. Haydi koçlar.
Burada ne kadar askerimiz var bizim? Tabii ki göremiyoruz. Büyük ihtimal iki yüz bindir ya. Aynen iki yüz bin diyor ama etrafa dağılanlarla beraber ben toplam iki yüz bin olduğuna inanıyorum. Çünkü buralarda bir yetmiş bin seksen bin vardır. Hatta belki yüz bin. yüz bin de diğer tarafta olsa tamam. Şöyle bir birliği daha oraya gönderelim. Aslında İspanya'nın kendisi zayıf kaldı. Yani bize güçlü bir çıkartma yaparlarsa ve bir limanı tutarlarsa bizim başımız belaya girebilir ama dediğim gibi gelecek bölümde de çıkarma geleceğini zannetmiyorum. Öncelikle şurayı düşürmeleri lazım. Yapay zeka Afrika'yı düşürmeden bize gelmez. Gelse de büyük ihtimal Kanada gibi daha zayıf bir güçle gelir. Şimdi birliklerimizin bir kısmı gelmiş. Sovyetler buradan ilerliyor. Şurası düzlük. Bu bölgeye yerleşebiliriz. Düzlük bölgelerde erzak sorunumuz da çok fazla olmaz. Altyapı da iyi. Hızlı bir şekilde Romanya'nın başkentine gitmemiz lazım ama. Çünkü burası önemli bir arkadaşlar erzak üssü. Burayı alırsak buradaki diğer Sovyet birliklerinin de erzağı azalıyor. Şöyle bir ilerleyelim. Beyler. Şuraya doğru gelin. Kumanda merkezlerini biraz geride bırakacağım. Şöyle iptal edelim onları. Geri kalan birlikler de şuraya doğru gelsinler. Tamam. Alman tankları da varmış burada. Eğer bizimle beraber koşarlarsa Sovyetler saldırıyı fark etmeden ilerleyebiliriz. İlk birliklerimiz geldi. Birini şöyle aşağı çekelim. Şu hattı da korumamız gerekiyor. Şu nehri almazsak arkadaşlar, yani plan başarısız olursa ya da plan başarılı olsa bile Sovyet tanklarının karşı saldırısını durduramayız. O yüzden sürekli nehri de tutmaya çalışacağım. Sen şöyle gel kardeşim. Evet, ilk birliklerimiz geldi. Ve Almanlar da biraz yolu açtılar bize. Şu adamlar yetişirse biz Romanya'nın başkentini alırız. Buralar aynı. Nehir kontrolümüz de sayılır artık. Etrafa şöyle sürekli bakalım diyecektim. Allah'tan bakıyoruz vallahi ya. Hep Almanya. Neden? Bak arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> Direkt anında satmış şu limanı ya. Lan birazcık çaba sarf et bari. De ki hani savaşıyoruz burada, biraz uğraşalım de. Hiçbir şey yok direkt. Ver gitsin portu. Bizim buradaki asker sayımız on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Yani elli beş bin falan. Şu portu hemen satmasalardı burada bayağı bir Amerikan'ı avlardık. Başka bir yerden asker çekebilir miyiz? İtalya'dan hmm, yani çekmesek daha iyi şu anda ama yeni askerlerimiz yok. Şurada yedekte duranları ben oraya göndereyim. Çünkü o çıkartma büyük ihtimal uzayacak. Almanya limanı sattığı için. En azından sağa sola genişlemelerine izin vermeyelim. Bir yandan da hızı düşürüp şuradaki harekatı yapmamız gerekebilir.
Koşun beyler. İnşallah bir tane daha çıkarma gelmez. Ya Amerikalılarla beraber bir de İngilizler çıkartma yaparsa farklı bir yerden çok feci olur. Düşük bir ihtimal. Yani çok fazla yapmıyor yapay zeka onu. Genelde bir çıkartmaya odaklanıyorlar. Ama yaparlarsa yandık. Çünkü her yeri boş bırakıyor şu anda Almanya. Şimdi bizim birliğin şuraya gelmesi lazım. Şu limanı vermememiz gerekiyor. Diyecektim bak. Bunu dediğim anda Almanlar bütün askerlerini sağa ve sola kaydırdı. Şunlar saldırmadan önce. Yani yapay zeka saldırmadan bölgeyi satıyor adam. Çünkü arkadaşlar liman aldıkça daha fazla erzak getirebilecekler buraya. Şu ikinci limana gönderelim biraz askerleri de. Yani yapmaması gereken şeyi bulup tam olarak o anda yapıyor resmen. Biz de şuraya gelin bakayım. Güzel, Almanlar aslında Romanya'nın başkentine Almanlar girdi. Bizim askerlerden önce. O zaman biz hızlıca arka kısmı kapamaya çalışalım. Burada bir tümen var. Şunlar mesela şuraya gelsinler. Kumanda merkezleri yaklaştırmam lazım biraz. Fazla geride kaldılar. O yüzden şöyle yapalım. Şuraya doğru gelsinler. Macaristan. Allah'ını seversen yürü git ya. Borç alsan bize ne yapacaksın? Hadi nasıl geri vereceğim borcu? O da ayrı bir soru işareti. Ney? İspanya olarak Alman tümeniyle savaşmış. <laughs> Oyun kafayı mı yedin? Ha? Şimdi bölgelerden birini kontrol altına aldılar ama orayı geri alabiliriz. Tümen ve şunlar saldırabilir. Bizim bu üç arkadaşlar şu iki bölgeyi almamız lazım ilk olarak. Sonra Konstanta belki. Konstanta'yı hızlı bir şekilde alabilirsek ve savunabilirsek güzel. Ama savunmamız çok zor olan bir bölge. Çünkü düzlük bir yer. Hiçbir savunması yok. Tamam, ilk savaşı kazandık. Şimdi bizim birlikler burada, burada yeniyor. Siz de şuraya bir destek olun. Buradaki asker mesela arkadaşlar bu savaşa katılsın, destek olsun istiyorum ama bölgeye gitmesin. C T L'ye basılı tutup sağ tıklarsanız support attack seçeneği çıkıyor. O şekilde yapabilirsiniz. Almanlar Bulgaristan... Bulgaristan ne ya? <laughs> Bulgaristan'da ilerliyor. O yüzden şurayı ben ileri alayım dedim piyadeyle. Yeni ülke Bulgaristan.
Şimdi birliklerden birisi şurada savunmaya kalsın. İkisi ileri gitsin. İki cepheye birden nasıl yetişeceğiz aslında çok fazla bir fikrim yok. Gel şimdi sen şuraya doğru gel en iyisi. Amerikan piyadeleri güçlü mü? Yo, delmeleri vesaire düşük. Biz neden kaybediyoruz? Zayıf tümenler yüzünden kaybediyoruz herhalde. Geri çekeyim onu. Tümeni şöyle alalım. Nedense Amerikan birlikleri biraz zayıf gibi duruyor. Yok. Evet, bir tane tümenleri zayıfmış. Kaliteli tümenleri geldi şimdi. Adamların piyade tümeninin beş buçuk zırhı var ya. Mekanize herhalde tamamen. Şimdi onları orada yenemeyiz o zaman. Şöyle nehire geçeceğiz. Kumanda merkezini korumaya alalım. Sen şu nehre geç. Şurada ufak bir nehir hattı var arkadaşlar. Oraya tutmamız lazım diyecektim de. Almanlar getirdiği bütün askerlerini geri götürmüşler. Kardeşim. Yani neden geldin o zaman? Yandık. O askerleri getirseydi bari belki burayı bitirirdik ya. Biz bu kadar askerle nasıl dolduralım mekanize piyadeleri? Daha fazla adam göndermem lazım. O da elimizde yok. İtalya'dan çekip göndereceğiz mecburen. Ama İtalyanlar çıkartma yiyebilir. Vallahi Almanya. Yani otuz saniyede bizim işimizi zorlaştıracak şeyi buldun. Şu birlikleri ileri alalım. Limanları vermemeye çalışıyorum ama şurası düştü. Çünkü limanları aldıkça daha çok asker getirecekler. Yani bitmeyecek bu. Birkaç defa söyledim ama yani Almanya durumu fark etmediği için arkadaşlar sinirim bozuldu. Ondan tekrar ediyorum kendime. Şu limanı da alabilirler şu an mesela. Nantes limanını. Oraya benim bir askerim çekilsin. Bu, bu tümen orayı savunamaz. Mecburen geri çekilecek. İki bölgeden birden savaşmak daha da zor ya. Tamam, yenemiyorsun madem kal. Şöyle yapalım. Bizim birlikler buraya gelsin. Konstantina'ya saldırsın. Ee, şu adamlar da yıldızlı tümen. Yıldızlı tümen buradan çıksın yukarı doğru. Heh, biz öyle saldıralım Konstantina'ya.
Güzel. Planın ilk aşamasını yaptık gibi şu anda. Sadece Sovyetlerin bu çemberden kaçmadığından emin olmamız lazım. O yüzden ne olur ne olmaz diye limanları sürekli korumaya çalışacağım. Sovyet kısmını burayı halledersek bu birlikleri Fransa'ya çekebiliriz. Ama yani çok zor oluyor savaş bu şekilde. Her yere bizim koşmamız. Tamam, orayı yardık gibi şu anda. Şu bölgeyi de alalım hatta. Sovyetler biraz durumu fark etmiş gibi ama geç kaldınız. Limandan kaçamazlar. Transportları yok. Evet, kaptık bölgeyi. Buradaki bütün Sovyetler bizim. Şimdi Almanlara güvenemiyorum. O yüzden patlatmaya biraz yardım edeceğiz. Beyler ileri doğru gelin. Planımızı riske atmayalım hiç. Fransa tarafı. Evet. Almanya tamamen savaşı satmış durumda. Yani sadece İspanyol tümeniyle savaşıyor adamlar Fransa'da. Şimdi burada artık bu kadar tümene gerek yok. Şöyle bakayım. İki tane tümeni şurada bırakalım. Daha bir tane bırakalım ya. Bir tane var zaten. Erzak durumları nasıl bu adamların? Şu anda dolu. Neyse, dolu olan da bitecek. Varna ve Burgas'ı almamız lazım. Türkiye savaşa katılmadı değil mi? Bazen müttefiklere katılıyor çok zorlayınca. Komintern'le komünistlere katılacak. Yani sen bilirsin Türkiye. Oha! Lan Sovyetler ne yaptınız siz? <laughs> Bütün askerleri çekti mi? Ne yaptı bu adam? Kuzeye mi götürdü acaba? Ya kuzeye götürdü ya Balkanlara çok fazla asker getirmişti. Bilmiyorum, ikisinden birisi oldu herhalde çünkü bayağı açık orası. Buraya yani çok fazla askeri getirmiş gibi durmuyor ama üç yüz bin varsa üç yüz bin savaşı değiştirmez normalde. En azından bu kadar değiştirmez. Büyük ihtimal askerlerini başka bir yere çekti o. Kim? Japonlarla falan savaşa mı girdi acaba? Evet, Japonlarla savaşa girmiş. Büyük ihtimal askerlerini Sibirya'dan geçirmeye çalışıyor. Yolda ölüyor biraz. Neyse, işimize gelir. Alman, pardon Alman diyorum. Amerikalılar da biraz sakin. Neden sakinler anlamadım. Mesela şu S D Malo'yu şu anda çoktan almış olmaları lazımdı.
Tamam. Neyse. Üretim nasıl? Şubat bir, Şubat altı, Mart bir. üç tane tümen gelecek. Bayağı zaman var daha onları beklemeye. Şimdi burada kaç tümen varmış? Bir tane tank, bir tane mekanize tümen. Şurada bize saldıran bir tane piyade tümeni var ama büyük ihtimal beş altı tümen burada var. Yani tahmin ettiğimiz sayılar tutuyor Sovyetler için. Büyük ihtimal burada beklediğimiz şey oldu. Yani Sibirya'ya gitmeye çalışıyorlar bir yandan. Mekanize birliklerin bir kısmı geri gelmiş gibi. Ama olsun yani şu savaş arkadaşlar burada uzadıkça bizim işimize geliyor. Bir, hem insan gücü üretebiliyoruz ki Almanya çökmüyor. Almanya çökmemesi lazım bize. İnsan gücü falan bitecek ileride ama yani yaşasın ki biz onu kurtarabilelim. Senin kolordun nerede? Kolordun koş şuraya. Tamam, Amerikalılar tek başına ya. İngilizler vesaire gelmemiş oraya. Norveç'te bir şey var. İstenmiş. Burada Almanlara yardım edelim biraz. Başka saldırmayan kim var? Sen buraya saldır. Dört. Şurayı çabuk bitirelim. Hızı beşe almak lazım şu anda çok fazla aksiyon olmadığı için de alamıyorum arkadaşlar. Çöker çünkü. Şimdi burada biraz nehir var diye korkuyor büyük ihtimal yapay zeka. Şurada nehir yok. Hmm, peki bizim işimize yarayabilecek bir şey yapabilir miyiz burada? Casus atıp şey yapabiliriz. Hani battle plan çalma falan yapabiliriz. Askerlerimiz savaşlarda daha iyi savaşsınlar diye düşman planlarını bildikleri için. Öyle bir ufak buff alabiliyorsunuz. Ama şimdi şöyle bir ufak sorun var. Ben casusu Fransa'ya mı atacağım, İngiltere'ye mi, pardon Amerika'ya mı atacağım bilmiyorum şu anda. <laughs> Amerika olması lazım ama dur. Deneyelim. Casusumuz var mı ki? Yok. Casusumuz olduğu zaman deneyelim. Ha. Durun. Bu arada bayağı bir Sovyet tümeni var. Yani beklediğimizden biraz daha fazla olabilir. üç yüz bin değil de dört yüz bin falan da olabilir. Tamam.
Tamam, burası bitti. Amerikalılar hala sakin. Biz uçak yapmıyorduk değil mi? Uçak yapıyor olsaydık belki biraz limanlarını bombalayabilirdik erzak gelmesin diye. Gemimiz var mıydı? Var ama light cruiser bir işe yaramaz. Denizaltımız olsaydı birkaç tane orada konvoy avına verebilirdik. Haydi yapay zeka sen de biraz yardım et ya. Bitirelim şurayı. Daha seni başka yerde kurtarmaya gideceğiz. Bizim bütün birlikler buraya gelse bile arkadaşlar bu arada Amerikalıları yenemeyiz. Şu anda bakın şurada mesela tek başına bir yetmiş bin vardır. Her kutu bir tane tümeni temsil ediyor çünkü. Alt alta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var mesela burada. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Buralarda da hani yine aynı sayılar var desek. Büyük ihtimal elli bir ya da elli civarında tümen var. Sadece ön kısımda. Arkadan gelenleri görmedik. Görmek istemiyorum şunları. Rahat bir altı yüz bin, yedi yüz bin askerle geldi buraya. Bizim piyadelerimizin anti-tank geliştirmesi vardı. O ne oldu? Var ama delmiyor büyük ihtimal. Geliştirmelerimiz var ama şöyle bir bakayım piyadelerimizin delmesine. üç. Yani Amerikan mekanize birliklerini bile delemeyiz. Tanklarını geç. Mekanizelerin çünkü beş buçuk vardı delmesi. Pardon, zırhı. Neyse bakalım, dönüyor gibi savaş. Ufak bir ani kestim arkadaşlar. Yani normalde kesmeyeceğim demiştim. Çocuklar gece saatinde kapıyı basıp kaçan çocuk mu olur ya? Doğrusu benim olduğum mahallede olur.
Burası nasıl? Pe- Almanlar saldırıyor. Niye? Ve Alman saldırısında nasıl bölge kaybettiler? O daha büyük bir soru işareti. Erzakları mı yok diyeceğim. Zannetmiyorum. Çünkü iki tane limanları var. Bol bol uçakları var bölgede. Hmm. Burada bir tane intihar tümeni yapsak. Oha! Niye yenebiliyoruz bu adamları? Cidden erzakları yok adamların. Bu kadar asker getirmişsiniz. Neyse. <laughs> Arkadaşlar yeniyoruz. Valla bizim askerler bu Amerikalıları tutarak kurtardı galiba cepheyi. En azından oyalayarak. Dur. Acele edelim bari. Adamlar erzak almadan. kırk beşe getirmeyeyim ben. Çok fazla asker getirdiler demek ki. Taşıyamayacakları kadar. Bir yandan şuraya saldıralım. Harbiden çok fazla askerleri var. Ama çok güzel bir haber. Yani ilk defa düşmanın bu kadar fazla asker olduğuna sevinmek üzereyim. Hiç beklemiyorum arkadaşlar erzaklar olmamasını. Çünkü bu liman seviye kaç? Ha, birmiş. Peki şurası kaç? Burası da bir. Yani yapay zeka normalde böyle hata yapmazdı. Yapacağı tutmuş. İşimize gelir o zaman. Yani e, kendi askerlerime karşı kazanmıştım, kazanmıştım arkadaşlar. İspanyollar İspanyollara karşı. <laughs> Şimdi orayı öyle bıraksak şuraya bakalım. O zaman buradaki birlikleri hiç Fransa'ya göndermemize gerek kalmayacak. Çok güzel bir haber benim için. Kaç var orada göremiyoruz yine. Balkanlardaki Sovyet orduları da bitmiş oldu. Sadece burayı yok etmemiz lazım. Meksika, Güney Afrika askerleri falan da gelmiş. Böyle boş boş askerler. Büyük ihtimal onlar planları bozdu Amerika'nın. Çünkü bu yeni gelen e, müttefik askerleri biraz fazla olmuş olabilir. Bir de onların askerleri dandik ya. Neyse. Bir şekilde erzak sorununu çözebilirler sayılar azaldığı için. Çünkü birazını yok ettik bile. Hızlı bir şekilde saldıralım. Hiç erzak açıklığını düzeltmesinler. Savaştıkça erzak kaybediyorlar çünkü o debuff'la devam edelim. Evet, bak biraz az erzak alınca mesela bizim önümüzde savaşabiliyorlardı. Ama yetişmeyecek orası da. Düşürdük bile. Süper ya.
Bu burası cidden kötü bitebilirdi arkadaşlar. Bizim askerlerimiz burada olmasa, hani şu iki limanı alsalar ya da Normandiya kısmına gelmiş olsalar oralarda hiçbir erzak sorunu olmaz. altı yüz bin yedi yüz bin askerin. Kolay gibi gözüken bir savaş ama kıl payı döndü. Romanya tarafı, pardon, Bulgaristan tarafı bitti. Burada bütün Sovyet birlikleri yok olduğuna göre artık biz de bunları nereye alalım? Sovyetlerin içine gitmeyi bu tümenlerle düşünmüyorum. Hem sayımız az zaten. Cephe çok genişleyecek. Hem de Sovyetlerin arkadaki bu kadar askerini görünce arkadaşlar pek yenebileceğimizi zannetmiyorum. Almanya'nın öyle bir hayali varsa bile şöyle Polonya'da bekleyelim onun yerine. Yeni bir çıkartma gelebilir İngilizlerden belki. Çünkü İngilizler yok burada. Kaç tümen var? Burada on tümen kalmış. Şurada sekiz tümen kalmış. Ki hala bir ordu var burada. Şimdi kalanları da görebileceğiz. Tüm birlikler saldırdığında. Vallahi rahatladım ya. Evet, elli bir, elli yedi tümen. Hatta daha fazla oldu. altmış iki mi? altmış üç tümen galiba. Süper. O kadar çok ki adamlar erzaksız bile yenemiyoruz yani. Amerikan ordusu böylece biter. Japonlara karşı ne yaptılar bu arada? Japonları da yenememişler. Bir üstüne altı yüz otuz bin asker kaybettiler. Güzel. Yani bir nevi savaş döndü aslında. Biz Balkanları kurtardık. Üstüne Fransa'yı kurtardık. Artık Almanya'nın tek yapması gereken Sovyetleri yenmek. Yapamaz bence. Ama hani yenemese bile bundan sonrasını halledebiliriz bir şekilde. Oyun bittiği zamana kadar zaten hani şey olsa, Almanya mesela şu hattı korumuş olsa ya da biraz daha geri çekilse, şuralarda falan kalsa oyun sonunda biz kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü hani mihver olarak çok fazla toprak elimizde ve yenemiyor adamlar.
Tamam. Şimdi aslında bu bölümde yapacağımız her şey bitti. Yani bu bölümü de burada bitirebiliriz. Çünkü hiçbir şey planlamadım arkadaşlar. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum Balkan operasyonunda dahil. Gelecek bölümde ne yapabiliriz? Aslında sizin bir yorumunuz varsa yazın ama yani bu tarafta bir şey yapmayı şimdilik düşünmüyorum. İsterseniz belki, belki Stalingrad'a doğru giden savaşa katılabiliriz. Güney'e. Ya da Moskova'yı açmaya çalışabiliriz. Ama direkt olarak benim aklımda oraya katılmak yok. Şu adamları bitirelim. Ondan sonra ben de bölümü bitireyim burada. Bu arada biraz daha fazla tümen varmış. Çünkü yok etmemize rağmen burada sayı arttı. Bir de erzak almaya başladılar ama biraz geç almaya başladınız. Bütün İspanyol ordusu peşinizde. Şöyle zamanı hızlandırıp save alıp çıkalım. Evet. Geçmiş olsun. dört yüz yetmiş yedi bin tümenleri varmış. Bizim hani savaş içerisinde yok ettiklerimizin dışında en sonunda. Hepsi yok oldu büyük ihtimal. on üç bin öldü diyor da hani kaçabilecek bir yerler olmadığı için hepsi yok olmuş oluyor. Savaşırken on üç bin ölmüş yani. Neyse. O zaman arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Sizin bir öneriniz varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.